Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Polly Pocket açacağız. Ben açmıştım zaten. Şöyle bir arkasına bakalım. Burada böyle çok güzel Polly Pocket, elma falan, yani karpuz falan, içecek falan var. Burada Polly Pocket yazıyor. Polly Pocket'ın şeyi Mattel tarafından üretilmiş. <clears throat> Sonra bunun mayası sıcak suda böyle oluyor. Soğuk suda gene buraya geçiyor. Böyle. Bebeğimiz burada. Bebeğimizin üzerinde güzel bir bebek var. Burada da gene aynı şeyi. Burada da Polly Pocket yazıyor. Böyle açalım. Şöyle paketini şu kenara koyalım. Bebeğimiz böyle. İlk baş bir bebeği çıkartacağım. Bebeğimiz sapsarı saçlı. Kolları şöyle. Kolları şöyle olunca ikisi birden yapabiliyor. Şöyle yapıyorum mesela. İkisi birden yapabiliyor. Böyle olabiliyor. Böyle olabiliyor ama böyleden olamıyor. Sonra mor bir tane terkeri var. Mavi mayası var. Dediğim gibi burada Yunus ve yuvarlak işaretleri olacak şey olunca deneyeceğiz zaten. Bir tane havlumuz var böyle yunuslu, bir de çiçekli güneşli, şöyle sarı bir tane. Güzel bir havlumuz var. Şuraya koyalım. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Tüpümüz var böyle. Biraz daha göstereyim. Çok detaylı yapmışlar bunları. Sonra bebeğimizde de deneyeceğiz. Küçük küçük paletlerimiz var ayağına giydirebileceğimiz. Böyle. Şunları da şuraya koyalım. Son olan yani şey, adını unuttuğum bir şey. Sörf tahtası bunun adı. Böyle pembiş, ayakları geçebileceği bir şey. Burada da delik var. Böyle çok güzel bir sörf tahtası. Şimdi ilk baş bir suyla deneyeceğiz. Sonra girelim. İlk baş bir bunu giydirelim. Şöyle. Giydiremedim. Şöyle oldu. Neyle? Şimdi paletlerini giydirelim. Evet. Paletleri.